Çok değerli basın mensupları, otuz bir Mart mahalli seçimlerine sayılı günler kalmışken gündeme ilişkin olarak bir basın toplantısı düzenliyoruz. Değerli basın mensupları, iki bin yirmi dört mahalli seçimlerine sayılı günler kalmışken milletimizin yeniden Refah Partisi'ne olan teveccühü hızlı bir ivme kazanmıştır. Bunun sonucu olarak özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın yeniden Refah Partisi'ni üstü örtük olarak suçlayıcı açıklamalarla gündeme taşıması, yeniden Refah Partisi olarak bizim doğru yolda olduğumuzun bir göstergesi niteliğindedir. Şu anda bütün Türkiye'de milletimiz artık yeniden Refah Partisi'nin bir an önce mahalli idarelerde iktidara gelmesi için büyük bir teveccüh gösterdiğini müşahede etmekteyiz. Bunun sonucu olarak şu anda otuz bir Mart mahalli seçimine kadar üye sayısı bakımından üçüncü parti konumuna gelecek olmamız en bariz gösterge niteliğindedir. Burada her gün binlerce kişi standlarımızı ziyaret etmekte ve yeniden Refah Partisi'ni tek kurtuluş yolu olarak gördükleri için üye olmak için adeta sıraya girmektedirler. Bizler yeniden Refah Partisi olarak bin dokuz yüz doksan dört ruhuyla ahlaklı beledi-, belediyecilik anlayışını yeniden ikame etmek üzere kolları sıvamış bulunmaktadır. İktidar Partisi'nin seçimler öncesi ekonomi başta olmak üzere her alanda yaşanan başarısızlığının faturasını unutturabilmek adına yeniden Refah Partisi'ni hedef alması kabul edilebilir bir durum olmadığı gibi etik politik anlayışından da uzak bir görüntü sergilemektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın son günlerde partimize yönelik açıklamalarını büyük bir şaşkınlık ve üzüntüyle izlediğimizi ifade etmeden geçemeyeceğiz. Bizler hiç kimsenin paçasına tutunarak siyaset yapmadığımızı ve salt milli görüş ilkelerine sımsıkı tutunarak siyaset yaptığımızı vurgulamak isteriz. Bizler sadece ve sadece yeniden Refah Partisi olarak Milli görüşün ruhuna ve iklimine tutunan yegane bir parti olduğumuzu burada özellikle vurgulamak istiyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak siyasette nezaket ve zarafeti ön, önemseyen ve önceleyen bir anlayışla yola çıkmış bir siyasi partiyiz ve kuruluşumuzdan bu ana kadar bu çizgimizi aynen muhafaza etmiş bulunmaktadır. Diğer siyasi liderlerin ötekileştirici, ayrıştırıcı politikalarını ve bu husustaki retori, retoriklerini kabul etmediğimizi burada vurgulamak istiyoruz. Artık insanlarımız kavga değil, barış, kardeşlik ve seksen beş milyonun kardeşliğini ve yek vücutluğunu önemseyen politikaları özlediğini ifade etmek istiyorlar. Bizler Yeniden Refah Partisi olarak gönüller yıkmaya değil, gönülleri fethetmeye geldiğimizi ifade etmek istiyor. Bu nedenle saygılı ve yapıcı yaklaşımlarla halkımızın ihtiyaçları doğrultusunda çözüm üretici politikalar bizlerin en büyük önceliği olacaktır. Yeniden Refah Partisi olarak bizler başka siyasi partilerin kazanması veya kaybetmesi üzerine politika yapmadığımızı, hiçbir siyasi partinin arka bahçesi ve payandası da olmadığımızı belirtmek isteriz. Ortada bir başarısızlık varsa bunu dışarıda aramak yerine iktidarın, mevcut iktidar partisinin bunu kendi içerisinde araması gerekli olduğu düşüncesindeyiz. Değerli basın mevcutları, İktidar Partisi bin dokuz yüz doksan dörtte Milli Görüş'ün kazandığı büyük metropolleri tek tek kendi eliyle orada uyguladığı başarısız mahalli çözümlerde başarısız kalmasından dolayı tek tek bunları diğer siyasi partilere kaptırmış durumdadır. En son Ankara ve İstanbul metropollerini de Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaybetmiş vaziyettedir. Bu seçimde de yeniden Bu metropolleri iki bin on dokuz yılında olduğu gibi yeniden kaybetmeyle yüz yüze kalmış olacak ki şimdiden buna bir sebep arayabilmek adına Yeniden Refah Partisi'ni adeta suçlu gibi imlemeye çalışması akıl tutulmasından öte bir şey ifade etmediğini ifade etmek istiyoruz. Mevcut iktidarın artık çözüm oryantasyonlu politikaları öncelemek yerine çözümsüzlük politikaları arkasına sığınarak rakiplerini suçlayıcı yaklaşım içerisine girmesi ve başarısızlığının faturasını başkalarına yüklemeye çalışması artık milletimiz tarafından sandıklarda gerekli cevabı bulacaktır. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak olan genel mahalli seçimlerde Yeniden Refah Partisi'nin bir yıldız gibi parlayacağını bütün siyasi partiler de, e, yaptırdıkları anketlerde ortaya koymaktadırlar. Ne yazık ki şu anda hiçbir televizyon kanalı bizleri çıkarmamasına rağmen ve bazı siyasi partilerin güdümünde hareket eden medya kuruluşlarının bütün bu suçlayıcı açıklamalara rağmen cevap hakkı bizlere tanımaması burada iyi niyetin olmadığının göstergesi olarak ifade edilmesi gereken bir husustur. Son olarak şunu da ifade etmek istiyorum. Yıllarca biz seçimler geçirmiş bir milli görüş ruhuna sahibiz ve hep seçimlerde şimdiye kadar centilmence seçimler geçirmiş olmamıza rağmen burada Türkiye'de son bu mahalli seçimlerin son günlerine yaklaştığımız bu günlerde özellikle atanmışların seçilmişlerin önüne geçerek baskı uygulamaya çalışmaları iyiye alamet bir gidişat olmadığını ifade etmek istiyoruz. Birçok ilde ne yazık ki atanmış bazı idarecilerin bu yola tevessül etmeleri ve tarafsızlık ilkeleri dışına çıkmaları kabul edilebilir bir anlayış ve durum olmadığını ifade etmek istiyoruz. Burada kıt kanaat üyelerimizin güçlüklerle Verdikleri aidatlarla astığımız pankartlara bile tahammül edemeyen siyasi partiler ne yazık ki astıklarımız sınırlı sayıdaki pankartlarımızı da sökerekten adeta Refah, yeniden Refah Partimizin önüne set çekmeye çalışmaktadırlar. Bizim pankartlarımızı sökebilirler fakat bizim milli görüş ruhunu seçmenlerin kalbinden söküp atamayacaklarını burada altını çizerek ifade etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, İnşallah bu seçimlerin de sağduyulu olarak tamamlanması ve milletimizin vereceği karara tüm siyasi partilerin saygı göstermesi en büyük beklentimizdir. İnşallah bir Nisan'da en büyük sürprizi yeniden Refah Partisi'nin yapacağını ve birçok noktada belediyeleri kazanacağını şimdiden müjdelemek istiyoruz. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.